Şüphesiz biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen ne bileceksin? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh Cebrail o gecede Rablerinin izniyle her türlü iş için iner de iner. O gece tan yeri ağarmasına kadar bir esenliktir. Allah'ım, sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affet. Ey bütün kainatı idare eden, ey bütün canlılara can veren, ey bütün alemleri terbiye altında bulunduran Yüce Allah'ım! Bütün kainatın diliyle, yarattığın tüm mahlukatın zerrelerinin sayısınca ve hamd edenlerin hamdleriyle sana hamd ediyor ve bütün kainatın diliyle, yarattığın tüm mahlukatın zerrelerinin sayısınca salat ve selam vericilerin salat ve selamlarıyla, Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam gönderiyoruz. Ey alemleri yoktan var eden Yüce Rabbimiz! Alemlerinin içinde bir alim olarak kapına geldik. Bu mübarek kandil gecesinde dünyevi meşgalemizi bir tarafa bırakıp huzurunda sana yöneldik. Boynumuzu büktük, kemali edeple senden istiyoruz. Bizleri boş çevirme ya Rabbi. Sen ayetlerinde buyuruyorsun ki, Ey Muhammed! Kullarım sana beni sorarlarsa şüphesiz ki ben onlara çok yakınım. Dua edenin duasını bana dua ettiği zaman kabul ederim. O halde onlar da benim davetime uysunlar ve bana inansınlar ki doğru yolu bulmuş olsunlar. İşte bizler senin bu çağrına imanla icabet ediyor. Israrla dualarımızın kabulünü istiyoruz. Ya Rabbi, bizi yoktan var eden sensin. Sen yaratansın, biz kuluz. Bunu böyle kabul ediyoruz. Bizi kendine kul kabul eyle ya Rabbi. İki cihan serverini tanıyor ve peygamberine iman ediyoruz. Bizi ona ümmet, ondan bize şefaat nasip eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi, sevdiklerini bize de sevdir. Yerdiklerini bize de yerdir. Dost ve düşmanlarımızı tanıma gayreti ver Ya Rabbi. Ey mülkün sahibi olan Allah'ım! Sen mülkü dilediğine verir, dilediğinden çekip alırsın. Dilediğini yüceltir, dilediğini alçaltırsın. İyilik senin elindedir. Şüphesiz ki senin her şeye gücün yeter. Ey Rabbimiz! Biz iman ettik. Öyleyse sen bizim imanımızı bağışla. Bizi ateş azabından koru. Bizi ve bizden önce iman etmiş olan kardeşlerimizi bağışla. Kalbimizde iman edenlere karşı bir kin bırakma. Bizi ve bizden sonra gelecek olan nesillerimizi de bağışla ya Rabbi. Ey Rabbimiz! Bize peygamberlerine vaat ettiğin şeyleri ver. Bizi kıyamet günü rezil etme. Rabbim, indirdiğine inandık, elçine uyduk. Öyleyse bizi şahitlik edenlerle birlikte yaz. Ey Rabbim! Bizi doğru yola ilettikten sonra kalplerimizi haktan saptırma. Bize kendi tarafından bir rahmet bağışla. Şüphesiz ki sen çok bağışlayıcısın. Bizi bağışla ya Rabbi. Ey Rabbimiz! Bizi bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yükler yükleme. Bize gücümüzün yetmeyeceği şeyleri taşıtma. Bizi affet, bizi bağışla, bize merhamet et. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Rabbimiz, bize dünyada güzel olanı ver, ahirette de güzel olanı ver. Bizi ateşin azabından koru ya Rabbi. Senin ilmin ve rahmetin her şeyi kuşatmıştır. Tövbe edip senin yoluna uyanları bağışla. Onları cehennem azabından koru. Rabbimiz, inananları ve onların babalarından, eşlerinden, soylarından iyi olanları kendilerine söz verdiğin devamlı mutluluk cennetlerine koy. Şüphesiz güçlü olan, bilgi olan ancak sensin. Onları kötülüklerinden koru. O gün kötülüklerden kimi korursan ona şüphesiz rahmet etmiş olursun. İşte büyük kurtuluş budur. Bizi büyük kurtuluşa nail eyle. Ya Rabbi, imanla yaşamayı bizlere nasip eyle. Son nefesimizde kelime-i şehadeti lisanımızdan eksik etme.
Kulluğumuzun bütün noksanlıklarına estağfirullah diyoruz. Ümmet adına istiğfarımızı kabul eyle. Dualarımızı kabul edilen duaların, içimizdeki beli bükülmüş ihtiyarların, masum yavrularımızın ve senin yanında hatırı olanların hürmetine kabul eyle. Kabul eyle ya Rabbi. Bizi Kadir Gecesi hürmetine affeyle.